Merhabalar, ben Onur Can Yenilmez. Her şey 22 Ağustos 1987 tarihinde başladı. Avustralya'nın Melbourne şehrine kar maskeli kötü bir adamın dadanacağını kimse bilmiyordu. Saat sabaha karşıydı. Tüm bölge uyuyordu. Yalnızca kötülük uyumuyordu. Kar maskeli adam bir ailenin evinin önünde duruyordu. Bir elinde silah, diğer elinde ise bıçak vardı. İçeriye girmeye karar verdi. Oturma odasının pencerelerinden birinden içeriye girmeyi de başardı. Evde herkes mışıl mışıl uyuyordu. İlk olarak ebeveynlerin odasına girdi. Aileyi uyandırıp elindeki silahla tehdit ettikten sonra ikisini de denizci düğümüyle bağladı. Henüz uyku sersemi olan aile bunun bir kabus mu yoksa gerçek mi olduğunu anlaması zordu. Ancak kar maskeli adam ikisinin de gözlerini bağlayıp ağızlarını bantladığında bunun bir kabus olmadığını anlayacaklardı. Aileye sadece değerli eşyaları alıp gideceğini söylemişti. Evde iki de çocuk vardı. 6 yaşındaki erkek çocuk sesleri duyup uyanmıştı. Maskeli adam çocuğa bir zarar vermeden yatağına bağlayıp onu da aradan çıkardı. Asıl hedefi evin diğer sakini 11 yaşındaki kızlarıydı. Herkesi zapt ettikten sonra ona 2 saat boyunca cinsel saldırıda bulundu. İşinin bittiğine karar verdikten sonra ailenin bazı değerli eşyalarını da alıp gecenin karanlığında kayboldu. Tüm aile ne yaşadığını bile anlamadan iğrenç bir gece geçirmişlerdi. Maskeli adam evden ayrıldıktan sonra 11 yaşındaki çocuk diğerlerinin iplerini çözerek serbest bıraktı. Olay yerine polisler geldiğinde saldırı hakkında elle tutulur pek bir şey bulamadılar. Bölgede devam eden bir suç yoktu. Bu yüzden bu saldırıyı tek seferlik yaşanmış bir saldırı olarak gördüler. Dedektifler maskeli adamın eve girmeden önce bir süre aileyi izlemiş olabileceğini düşünüyorlardı. Ailenin 11 yaşındaki kızı maskeli adamın Bozo adında biriyle telefon görüşmesi yaptığını söyledi. Ailenin telefon kayıtlarını incelediklerinde böyle bir aramanın hiç yapılmadığı ortaya çıktı. İşte maskeli adam bu şekilde dedektiflerin aklıyla oynayacağı bazı deliller arkasında bırakarak hareket etmeye devam edecekti. İlk saldırının üzerinden bir yıldan fazla bir zaman geçmişti. Herkes yaşananları çoktan unutmuştu. Tam böyle bir zamanda maskeli adam karanlığın içinden bir kez daha çıka geldi. John Wills, karısı ve 4 kızı ilk saldırının gerçekleştiği yerden birkaç mil uzaklıktaki Ringwood bölgesinde yaşıyorlardı. John'u uykusundan uyandıran şakağına dayalı bir silah oldu. Tarih 27 Aralık 1988'in erken saatleriydi.
Uyandığında karşısında lacivert tulum giymiş ve kar maskesi takmış bir adam vardı. John'u ve karısını elindeki bıçak ve tabancayla tehdit ettikten sonra bir önceki olay gibi ikisini de arkadan denizci düğümüyle bağladı. Ebeveynleri bağladıktan sonra telefon hatlarını kesti. Kendisini sağlam almıştı. Şimdi ailenin 4 kızının kaldığı odayı ziyaret edecekti. Sharon Wills adlı 11 yaşındaki kızı çağırarak odanın dışına çıkardı. Belli ki bu aileyi bir süredir takip ediyordu. Ağzını ve gözlerini bağladı. Yanına birkaç kıyafet de alarak Sharon'la birlikte sabahın erken saatlerinde evden çıktı. Diğer çocuklar uyanıp ailesini kurtardığında baba John hemen polislere gitti. Evde bir kişi eksikti. Sharon maskeli adam tarafından kaçırılmıştı ve hiçbir iz yoktu. 11 yaşındaki kız 18 saat sonra bir sokağın köşesinde çöp poşetlerine sarılı halde yoldan geçen birisi tarafından bulundu. Canlıydı. Onu bulan kadına adını ve başına gelenleri söyleyebiliyordu. Adamın yüzü hakkında maskeli olduğu için bir tarifte bulunamadı. Sharon'ın anlattığına göre iğrenç eylemlerinin yanı sıra adam kendisiyle güzelce konuşmuştu. Dedektifler nasıl bir adamla karşı karşıya olduklarını dikkatlice takip ediyorlardı. Adam Sharon'ı bırakmadan önce baştan aşağıya temizlemişti. Üzerinde herhangi bir ipucu veya DNA örneği kalmasın diye çok titiz davranmıştı. Bu yüzden Sharon bulunduğunda üzerinde kıyafetleri de yoktu. Polisler bu olaydan sonra maskeli adama Hampton tecavüzcüsü lakabını taktılar. Müfettişlerin elinde adamın maskeli olması dışında başka da bilinen bir şey yoktu. Yaklaşık 2 yıl daha saldırı olmadı. Maskeli adamın yeni hedefinde Linus ailesi vardı. Linus ailesi Victoria Banliyö bölgesinde kalıyordu. Hali vakti yerinde bir aileydi. Aslen İngilizlerdi ve iş amacıyla Avustralya'da kalıyorlardı. 3 Temmuz 1990'da Brian ve Rosemary Linus İngiltere'ye dönmeye hazırlanırken arkadaşları tarafından düzenlenen bir veda partisine katıldılar. Bu sırada kızları 15 yaşındaki Fiona ve 13 yaşındaki Nicola'yı da evde bıraktılar. Aile daha önce de kardeşleri evde yalnız bırakmıştı. Birbirlerine bakabilecek yaştaydılar. İşte tam o gece yarısı maskeli adam için yine önemli bir fırsat vardı. Linus'ların evine giren davetsiz misafir iki kıza öfkeli bir şekilde bağırarak uyandırdı. Fiona yatağa bağlanırken Nicola'ya dolabından okul üniformasını alması emredildi. Maskeli adam Fiona'yı bırakmış, Nicola'yı da beraberinde götürmüştü. Yaklaşık yarım saat sonra Linus ailesinin büyükleri eve döndüğünde resmen travma geçirmişlerdi. Bir kızları bağlanmış, diğeri ise ortalıkta yoktu. Maskeli adam Fiona'ya evden giderken bir fidye mesajı bırakmıştı. Eğer 25.000 dolar getirirlerse Nicola'yı serbest bırakacağını söylemişti. Brian Linus bir basın toplantısı düzenleyerek kızını kaçıran kişiye geri getirmesi için çaresizce yalvardı. Kızı sağ salim geri getirildiği sürece her türlü bedeli ödeyeceğini söyledi.
Ancak kaçıran adam parayı teslim etmeyle ilgili hiçbir şey söylemedi. Nicola kaçırılmasından yaklaşık 50 saat sonra ailesine teslim edildi. Kew'daki bir elektrik santralinin hemen dışında bir battaniyeye sarılmış halde bulundu. Adam arabasıyla uzaklaşırken Nicola'ya yüzüstü yatar pozisyonda kalması ve göz bağını ancak aracı duyamayacak hale geldiğinde çıkarmasını emretmişti. Brian Linus, Nicola'nın haberini aldığında saat gece 2 idi. Brian kızının kaçırılmasından beri neredeyse hiç uyumamıştı ve ona ulaşmak için bir dakika bile beklemedi. Nicola bulununca hemen polisler kızı sorguya aldılar. Adamla ilgili detayları öğrenmek istiyorlardı. Sorgusu sırasında gevşek göz bağı sayesinde kaçıran kişinin görünüşünü biraz görebildiğini anlattı. Yaklaşık 1.75 boyundaydı ve Nicola'nın kendisinden neredeyse çok uzun değildi. Şüpheli kızıl kahverengi saçlara sahipti. Nicola adamın yüzünü gördüğü takdirde kendisini öldürmekle tehdit ettiğini ve esir tutulduğu yerde alçaktan uçan uçakların sesini duyduğunu hatırlıyordu. Uçakların sesleri polisin arama alanını yakındaki Tullamarine havaalanı civarına kadar daraltmasına yardımcı oldu. Nicola da aynı Sharon gibi yıkanmış ve tertemiz edilmişti. John ve Phyllis Chen çocukları için daha iyi bir yaşam kurma umuduyla 3 kızlarıyla birlikte Avustralya'ya göç etmişti. Çiftin Victoria Eltham'da 3 restoranı vardı. Aile yoğun bir çalışma temposuna sahipti. Bu yüzden 13 yaşındaki Carmen Chen evde iki küçük kardeşine bakıyordu. 13 Nisan 1991 gecesi kız kardeşler Carmen'in odasında birlikte televizyon izliyor, anne babalarının eve gelmesini bekliyorlardı. Saat akşam 8 sularında Carmen ve kız kardeşi bir şeyler atıştırmak için mutfağa girdiklerinde Mr. Cruel'u kar maskesi ve yeşil gri eşofmanı ile birlikte bir bıçak sallarken buldular. Maskeli adam para için eve girdiğini söyledi. Küçük kardeşleri bir dolaba kilitledi. Tabii ki niyeti para değildi. Kardeşler dolaptan kurtulmayı başardıklarında Carmen çoktan gitmişti. Hemen salondaki telefondan babalarını arayarak durumu anlattılar. Çok korkmuşlardı. Polisler olay yerine geldiğinde Asyalı ailenin arabasının üzerine yazılmış bir yazı gördüler. Arabaya daha fazlası gelecek yazılmıştı. Asyalı aile için de geri öde uyuşturucu satıcısı notu bırakılmıştı. Bu da Mr. Cruel'un yine polisleri kandırma amacıyla bıraktığı bir ipucuydu. Polis izleri takip ederek Mr. Cruel'un ailenin bahçesinden ve tenis kortundan geçerek boş bir araziye kadar gittiğini keşfettiler. Büyük ihtimalle burada kaçmak için bir araç bırakmıştı. Kızlarını geri almak için çaresiz kalan John ve Phyllis Chen, kaçırma olayından 3 gün sonra bir basın toplantısı düzenleyerek kaçıran kişinin vicdanına seslenmeyi umdular. Nereden bilsinler adamın vicdanının olmadığını?
Chen ailesi Mr. Cruel'un polisten ve kamuoyundan gördüğü tepki nedeniyle kendilerine ulaşamayacağından korkuyorlardı. Bu yüzden yerel gazeteye sadece Carmen'in çözebileceği bir şifre bıraktılar. Mesajlarında para karşılığında kızlarının güvenli bir şekilde geri dönmesi için yalvarıyorlardı. Carmen'in küçük kız kardeşleri bile medyaya mektuplar yazarak ablalarının geri dönmesi için yalvardılar. Ancak tüm yalvarışlara ve medyanın ilgisine rağmen Carmen ailesine geri teslim edilmedi. 29 Nisan'da okulun ilk günü geldiğinde Carmen'in serbest bırakılma ihtimali de büyük ölçüde azaldı. Halbuki şüpheli şahıs daha önce kaçırdığı çocukları geri bırakmıştı. Görünen o ki bu kez yöntem değiştirmişti. Carmen'in kaçırılmasıyla ilgili soruşturma en başından doğru düzgün ilerlememişti. Bazı polisler olay yeri inceleme ekibi için gerekli önlemleri almamışlardı. Bu yüzden belki de bulunabilecek bazı deliller fark edilmeden yok olmuştu. Carmen'i bulabilmek için Spectrum Operasyonu Kod adlı özel bir görev gücü oluşturuldu. Milyonlarca dolar ve binlerce saat harcanmasına ve yararlı bilgiler için 300 bin dolar ödül teklif edilmesine rağmen işe yarar bir ipucu bulunmadı. Umutlar tükeniyordu. Carmen'in kaçırılmasından yaklaşık bir yıl sonra 9 Nisan 1992'de bölgede yaşayan birisi Thomastown yakınlarında köpeğini gezdirirken yerde gözüken garip bir cisim fark etti. Dikkatli bir şekilde nesneye yaklaştığında dehşet içinde insan kalıntılarına benzer bir şey gördü. Hemen polislere haber verdi. Polis olay yerine hızla intikal etti ve çürümekte olan bedenin Carmen Chen'e ait olduğunu tespit etti. Yapılan otopsi Carmen Chen'in infaz tarzında başından 3 kez vurulduğunu ve çürüme durumuna bakılırsa büyük olasılıkla bir yıldır ölü olduğunu gösterdi. Carmen'in kendisini kaçıran kişinin kimliğini öğrendiği ve bunun için öldürüldüğü düşünülüyordu. Spectrum operasyonu birkaç yıl boyunca daha devam etti ve 4 milyon dolarlık bir maliyete ulaştı. 40 kişilik özel tim en az 10 bin ihbar üzerine harekete geçerek 27 binden fazla şüpheliyi soruşturdu. Yaklaşık 30 binden fazla mülkü aradı. Ancak Mr. Cruel hakkında hiçbir şeye ulaşamadılar. Belki maskeli adamı bulamadılar. Ama bu operasyon sayesinde çocuklarla ilgili müstehcen şeyler barındıran 72 kişinin de ortaya çıkması sağlandı. 1994 yılında Spectrum operasyonu resmi olarak kapatıldı. Soruşturma bitti ama katil hakkında teoriler devam etti. Mr. Cruel'un Victoria'da okul sistemine aşina, hatta belki de bu sistemde çalışan biri olduğundan şüpheleniliyordu.
Bilinen kaçırma ve haneye tecavüz olaylarının dördünün okul tatillerinde gerçekleşmiş olması Mr. Cruel'un büyük olasılıkla okul sisteminin bir çalışanı olduğu teorisine yol açmıştı. Hem Nicole Linus hem de Carmen Chen Presbyterian Kızlar Koleji'ne devam ediyordu ve Mr. Cruel, Nicola'nın kaçırılması sırasında okul üniformasını yanında getirmesini istemişti. Mr. Cruel ayrıca Sharon Wills'a da tam adıyla hitap etmişti. Birçok kişi onun adını büyük olasılıkla okul sistemi aracılığıyla bildiğine inanmaktaydı. Carmen Chen'in kaçırılması muhtemelen Mr. Cruel'un son eylemiydi. Ancak 1980'lerin ortalarında çocuklara karşı işlenen ve hala çözülemeyen birçok suç vakası olduğu biliniyordu. Bu faili meçhul saldırıların çoğu Mr. Cruel'un işlediği bilinen vakalarla benzerlik gösteriyordu. Bu nedenle çok uzun bir süredir aktif olması halkı daha da korkutuyordu. FBI Mr. Cruel'un yakalanabilmesi için bir profil yayınladı. Bu profile göre büyük olasılıkla Lower Plenty Templestowe'da ya da yakınlarında çalışmış ya da ikamet etmişti. Muhtemelen okul sistemi içinde çalışmış ya da yer almıştı. Büyük olasılıkla öğrencilere yakın ve onlar tarafından sevilen biriydi. Onu şüphelerden soyutlayacak pek çok ödül ve takdire sahipti. Yine büyük olasılıkla kurbanlarının video kayıtlarını elinde tutuyordu. Muhtemelen sabit bir geliri olan, genellikle iyi bir komşu olarak görülen, sessiz ve kibar, hatta zaman zaman içe dönük bir kişiydi. Eğer bir partneri varsa partneri büyük olasılıkla onun kız öğrenci üniforması fetişini biliyor ve saldırıları sırasında muhtemelen uzakta bulunuyordu. Saldırılar sırasında ve sonrasında alışılmadık alkol tüketimi, dine ilgi duyma veya işe gitmeme gibi belirgin davranış değişiklikleri sergilemiş olabilirdi. FBI'nin bu profili sistemde bu şekilde duruyor. 2010 yılında dava yeniden açıldı ve soruşturmaları en son teknoloji ve yöntemler kullanarak yürütmek üzere Apollo görev gücü oluşturuldu. Ne yazık ki görev gücü için toplanan delillerin çoğu ya yanlış dosyalanmış, ya organize edilmemiş ya da kayıptı. Hayati önem taşıyan kanıtlardan biri kurbanlardan birini bağlamak için kullanılan ve polisin elindeyken kaybolan bir bant parçasıydı. Mr. Cruel'un adli kanıtlar konusunda geniş bilgi sahibi olduğu bilinen bir gerçek olduğu için insanlar Mr. Cruel'un kolluk kuvvetleriyle bir dereceye kadar ilişkisi olabileceği teorisini ortaya attılar. Bu aynı zamanda kurbanlarının DNA'larını ve kanıtlarını silmeye nasıl bu kadar özen gösterdiğini de açıklayabilirdi. 2013 yılında davayla ilgili önemli bir şüpheli tutuklandı. Robert Keith Knight. Kendisi 1980 ve 1996 yıllarında reşit olmayan kızlara cinsel saldırıda bulunmaktan iki kez tutuklanmış bir okul gönüllüsüydü. Spectrum operasyonunun ilk araştırmacıları Knight'ı baş şüphelilerden biri olarak belirlemiş ancak onu mahkum edecek kanıtları bulamamışlardı.
1996'da hapse atıldıktan sonra 2009'da serbest bırakılmıştı. Ardından müstehcen binlerce içerik toplamaya başlamıştı. Ne yazık ki polis kendisinden bir itiraf alamadı ve yargılanmayı beklerken intihar etti. Kendini ikinci kattaki hapishane korkuluğundan aşağı attı. 2011 yılında 13 yaşındaki kız öğrenci Bang Sribon'un kaçırılması Mr. Cruel'un geri döneceğine dair fısıltıları gündeme getirdi. Ancak bundan sonra bir daha ortaya çıkmadı. Mr. Cruel, Avustralya'nın en kötü insanı diyebileceğimiz bir suçluydu. Yakalanmadan kaçmayı başardı. Belki de bir yerde hayatını kaybetti veya başka bir suçtan hapse atıldı. Ancak Carmen Chen eyleminden sonra bir daha hiçbir izine rastlanılmadı. Avustralya kriminal tarihine yakalanamamış bir katil olarak geçti. Belki o da bir gün Long Island seri katili gibi yakalanır. Şu an dava açık bir şekilde devam ediyor. Bu videonun sonuna geldik. Bir sonrakinde görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın.